Ben Mehmet Doğan Kantarcı, İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi Toprak İlmi ve Ekoloji Anabilim Dalı'nda hocaydım. 1-1-2006 itibariyle oradan emekli oldum. Ama insan dağlardan kopamıyor. 2006'dan beri gene dağlardayım, gene araziye gidiyorum, çalışıyorum, araştırmalarımı yapıyorum. Benim burnumun sağ tarafında biraz beni rahatsız etmeyen bir eğiklik varmış. Sonradan çıktı. O da bizde çocukları hep sağ tarafına yatırırlar ya. Ben de sağ tarafıma yatarım. Ama geniz akıntısı östaki borusundan orta kulağa gidiyor. Zamanla tabii zar eridi. Benim duymamda bir kusurum yok. Duyuyorum ama toplantılara çağrılıyorum, işte konferanslar veriyorum. Sesler birbirine karıştığı vakit o zaman duyamıyorum. Yani o salonun mesela kendi uğultusunun içinde birisi bir soru soruyor. Ben onu <laughs> duymuyorum. Şimdi bizim Çapa Tıp Fakültesi kulak burun boğazdan emekli bir arkadaşım var. Bir gün böyle sohbet ediyorduk. Dedim ki <clears throat> benim kulağım kötü, konferanslarda sık sık da konferanslara gidiyorum tabii, çağırıyorlar. Sıkıntı duyuyorum dedim. Yani bu sıkıntı veriyor. Yüksek sesten söylüyorum. Diyorum ki lütfen sesinizi yükseltin ve tane tane konuşun. Kelimeleri birbirinin arkasında yuvarlayan, hani biri ağzında öteki boğazında derler ya. O kelimeleri birbirinin arkasına yuvarladığı vakit insanlar, ben onu duymuyorum. Bunları anlattım. O da beni İstanbul Tıp Fakültesi'ndeki kendi öğrencisine gönderdi. Yani o da profesör tabii. Kontrol etti. İşte kulağımın içine baktı, muayene ettiler. Sol kulağım ne kadar duyuyor, sağ kulağım ne kadar duyuyor. Aslında tabii bir de yaşlanmanın da verdiği bir duyma kaybı var. Sol kulağımda da bir işitme, duyma kaybı var. İki tarafına da kulaklık vereceğiz dediler. Sonra geldim buraya, İDİS'in buradaki ofisine. Buradaki o cici hanım da beni bir güzel muayene etti tekrar. Kendi usulüne göre. Sonra da kulaklıklarımı ayarladı. Konferanslarda rahatım. Araba kullandığım vakit ki uzun yola gittiğimde herkes kullandığı arabanın motor sesini dinler veya işte lastik sesini dinler. Kulaklığı takıyorum. Yani biraz kısarak, adam akıllı kısarak takıyorum ama motor sesini ve arabanın lastik sesini, her şeyi duymak zorundasınız. Çünkü yüksek hızla gidiyorsunuz, otoyolda gidiyorsunuz falan. Veya bozuk bir yolda da giderken gene bir takım dengeler var, ses dengeleri. Dolayısıyla gerektiği yerde devamlı kullanıyorum ve de çok rahat kullanıyorum. O bahsettiğim Cici Hanım'ın güler yüzü etkiledi. Çünkü insan daima, yaşınız kaç olursa olsun, daima bir güler yüze ihtiyaç duyuyor. O insanı rahatlatıyor. En çok bundan memnun oldum.
Yani bu beni çok duygulandırdı. Vallahi kulaklık almalarını öneririm. Sebebi de şu, ben akşamları müzik dinliyorum. Müziği çift hoparlörden dinliyorum. Klasik müzik dinlerken yüksek sesler ve düşük sesler var. O düşük sesleri duymanız lazım. Duymuyorsanız boru sesi gibi bir şey de olur. Dolayısıyla bu kullandığım kulaklıkta öyle bir ayar da yaptı o. Gayet rahat müzik dinliyorum. Yani keyifle müzik dinliyorum. Bir ikincisi tabii cihaz kullanmak, demin arabayı söyledim. Yani sesleri duymanız lazım. Seslere hakim olmanız lazım. Hemen şunu söyleyeyim son olarak. Eğer iyi duyuyorsanız iyi yaşıyorsunuz. Neden iyi yaşıyorsunuz? Ben dağlarda tabiatın sesine alışıkım. Kuşların sesine, ağaçların hışırtısına, rüzgarın hışırtısına alışkınım. Bunu duymazsam benim için yaşamak diye bir şey yok. Onu hissetmek istiyorum, duymak istiyorum. Yani bülbül sesini duymazsam ne işe yarar? Yani sonuç olarak şunu söyleyeyim, iyi duymak iyi yaşamaktır.